Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Melon savaşlar yapacağız. Bakın mesela arkadaşlar. İki pet robot vs bir melon. Böyle şeyler yapacağız arkadaşlar. Ben niye boş? Arkadaşlar biz bu Playtime'daki Sky bilmem ne mi yoksa şöyle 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 her şeyin ol yapacağını. Burada bir melon arkadaşlar. Bu da rahmetli. Bunu da bay bay. Arkadaşlar 4 melon vs bu mesela. Bunun gibi şeyler bu arkadaşlar. Normalde çünkü burada oluyorlar. İçinden geçti.
Alperen bu büyük şey hatırladım.
Evet. Oğlum çek şunu. Arkadaşlar. İki melon mu yoksa Abdülcez? Bir şey demedim ben. Yoksa arkadaşlar bir bu Abdülcez. Ben Abdülcezak gibi. Hemen izleyelim savaşı. Bu arada arkadaşlar bayağı adaletli oldu. Siz karşınız. Savaş kim kazandı? Arkadaşlar bakın mesela. 3 tane robot Pumpkin vs Melon'u yoktur. Gel şuraya. 3 tane robot Pumpkin vs. Şunlardan güzel bir ordu yapıp geleceğim. Hiç videoyu durdurmama gerek yok. Bitti sayılıyor ya. Man.
Abdülcabbar nerede?
Sana ne?
Abdülcabbar.
Oğlum video çekiyorum. Olmadı arkadaşlar. Ama yine de büyük bir ordu oldu. Kim kazandı arkadaşlar? Aslında arkadaşlar benim kolay bir yolu var. Bunlar arkadaşlar yaklaştığında şu bir. Aa, bunun kolu gitti. İkincisi buradan devreye geçti.
Saldır!
Ama yapmaları gerek çünkü robot diyor.
Hadi bakalım tepe tıkalım. Bu da gitti.
Abdul bak bak. Ben o siyah şeyi çok yeni bir isim buldum. Abdul bak bak.
Evet arkadaşlar, onun yeni ismi artık Malkemişko. Kendim tam bir Malkemişko olduğunu öğretmek için dedim. Tabii ki de yapıyorum arkadaşlar. Dedim vallahi diyeceğimi. Kalkanımı kıyamam ve bunu o tabii.
Uy.
Aha. Bunu hiç saldırmıyorum. Ve evet arkadaşlar. Arkadaşlar siz bunun daha gücünü bilmiyorsunuz. Çok güçlü. Hay senin yaklam diye. Aa, oyun dondu. Düş.
Abdul Jabbar. Abdul Jabbar.
Arkadaşlar bir bu verse 4 kaslı Abdülrahman. Arkadaşlar ben bunlara gerçekten Abdülrahman diyorum bu arada, kaslı King. Ve bunu oğlum. Ben bundan niye bu çok adını bilmeyen daha arkadaşlar artık görüşürüz. Of. Ben kırdım. Devam ki arkadaşlar. 5 kaybet vs. Bir Toyota İngiliz Penny. Yani kardeşim illa bunu yapayım. İlla alayım. Böyle aç a. Oy, burada bir araba var. Gel. Komedekis.
Uy.
Fatih arkadaşlar. Toyota giydi. Uf.
Allah.
Çarptı. Toyota'yı bence yener arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımıza çok büyük bir hata yapabildiklerini söylüyorum.
Mükemmel tekme attı kuyuyla. Bu da mükemmel bir tekme attı. Bagaj savaşı.
Par savaşı mı?
Bagaj dedim salakça.
Bagaj savaşı mı?
Of. Bir kere vurdu. İkinci kere geldi. Toyota atıldı. Hayır, Toyota'dan eser kalmadı. Bu çalıştıysa ne olur? Çalışmıyor. Esenyurt Mahallesi. Oyun niye kasıyor? Bir Toyota yendi bu arada arkadaşlar. Şunu yapmayı unuttum. Sarsıntıda biraz sallandığı için şöyle uçtan kesilmeler yaşandı.
Abuja bak.
İkinci Toyota. Toyota diye pençeledi. Toyota'dan büyük bir baskın. Uf, mükemmel topladı. Evet. Toyota'yı ileri savurdu. Toyota tüm gücüyle saldırıyor geçti. Toyota maalesef.
Abuja bak.
Böyle döndü. Evet arkadaşlar, ikinci Toyota'yı da alt etti sayılır. Of. Aa. Kafa. O ikinci Toyota'yı da yendi. Işıkları bozuldu. Yedek can ışıklarını açtı arkadaşlar. Gözlerimi alıyor maalesef biraz. Bazı bıçakları maalesef Allah rahmet eylesin kesildi. Orada arkadaşlar, eğer insanla kapıştırsaydık insanlar bıçakları alabilirdi. Ama maalesef insanlarla yapmıyorum bebeğim. Babam. Haliyle ışık saldırısı. Uçuyoruz. Aa, ışık saldırısına geçti. Işık saldırısından yaklaşamadı lan bildiğin. Of. Toyota en baştan saldırıyor.
El nerede oğlum? Oha! Aa, burada hayatta bir Toyota'mız daha var. Ve diğer Toyota'yla çarpıştı. İkinci el gelecek bu arkadaşlar. Şöyle hemen ikinci el. İkinci el. Abdurrahman gücü. Uf, yardı.
Yardım ardı.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Çok kayıp oldu ya. Hepinize bay bay arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Güle güle. Abone olmayı atmayı unutmayın.